Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü anlatacağım. Sabun büyüsü insanların ölmesi için yapılan bir büyüdür. Bu üzerinizde varsa etkilerini en düşük seviyeye düşürmek için bir işlem gösteriyorum. Biz hiçbir zaman bu büyüleri yapmıyoruz. Sadece düşmeleri ve iptal olmaları için işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Günah olan hiçbir şey elimizde sürmüyoruz. Bu nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Bilgisayar çıktısı aldığımız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu size gelen etkiler en düşük seviyeye indirmeye çalışacaktır bu işlem. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere ücretsiz olarak yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız yıldızname bakımında da üzerinizdeki soru problemleri kaldırmak için ne gerekiyorsa fazlasıyla yardımcı olacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalında bekliyorum arkadaşlar sizi. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinize. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşın. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta 10 günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun.